Arkadaşlar, bir önceki videomuzda klimamızın filtrelerini söktük, yıkadık, kurumaya bıraktık, kurudu. Şimdi kuruyan filtrelerimizi yerine takacağız arkadaşlar. Öncelikle klimamızı gösterdiğimiz yerlerden, şuradaki parmak gelecek kadar olan yerlerden biraz çektirerek açıyoruz. Çift havaya kaldırıyoruz ve temizlediğimiz klimanın filtrelerini plastiklerin üzerine gelecek şekilde ittiriyoruz. Plastiklerin üzerine gelecek. Bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Diğer filtremiz de aynı şekilde plastiklerin üzerine gelecek şekilde şurada plastikleri var, girecek yeri var. Onu da yerine geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi de klimamızı yavaş bir şekilde yavaş bir şekilde kapatıyoruz. Teşekkürler, iyi günler.